Yandan artan maliyetler, bir yandan sabit tutulan döviz kuru sektörlerimizi perişan etmiş durumda. Çoğu sektör zarar ediyor. İhracat tıkanmış durumda. Bu sektörlerden birisi de tekstil ve hazır giyim sektörü. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği bugün Ankara'da bizi de genel merkezinde ziyaret edecekler. Onların verdiği rakamlarla ifade ediyorum. Son 3 yılda sektörün toplam üretimi %22 düşmüş durumda. Yani toplam 7 milyar dolarlık bir üretim kaybı var şu anda hazır giyimde. Aynı dönemde bu sektörde çalışanların sayısı tam %28 azaldı. Yani son 3 yılda %28 azalma var. 210 bin kişi işini kaybetti bu sektörde. Hazır giyimde dünya pazarlarından aldığımız pay yıllar sonra ilk defa %3'ün altına düştü. Pastadaki payımız azalıyor o sektörde. Çünkü Türkiye'de alın terinin, akıl terinin bir kıymeti kalmadı. Binlerce kişiye ekmek kapısı olan bir sektör, iktidarın etrafındaki bir menfaat şebekesine yarar sağlamadığı için gözden çıkarılmış durumda. Tekstil sektöründe öyle bir al gülüm ver gülüm yok. Herkes kendi işinin derdinde, herkes kendi rekabet mücadelesini veriyor. Buradan tekstil üreticilerine, çalışanlarına, işsiz kalmış emekçilere sesleniyorum. Sektör ayırt etmeden bir kişinin dahi evine ekmek götürmesine katkı sağlayan herkese biz eşit ve adil destek vereceğiz. Laleli'den Saraçlara, İnegöl'den Pamukkale'ye, Şahinbey'den Torbalı'ya üreticinin alın terinin yanında olacağız.